Şimdi Kuzey Kore'ye gitmenin yolu standart. Devlet turları var. Devletin işte birkaç yetki verdiği firmayla düzenlenen. Sizin doğrudan Kuzey Kore'ye başvuru yapmanız mümkün değil. İletişim kurmanız, işte e-posta yazmanız gibi. Mesela işte Pekin'de firmalar var. Önceden bu Pekin'deki firmalarla iletişime geçip turdan epey bir süre önce toplam paranın yarısı yatırılıyor. O yarısını yatırılınca o şirket artık işlemlere başlıyor. İşte vize işlemleri, kontroller falan filan onlar başlıyor. Ondan sonra Pekin'e siz kendi imkanlarınızla gidiyorsunuz. Pekin'de bir gün önce bir briefing veriliyor. İşte Kuzey Kore'deki kurallar ve yasaklar anlatılıyor. İşte orada çektiğiniz fotoğrafların hiçbir yerde paylaşılmayacağına dair, oradaki bütün kurallara uyacağınıza dair belge imzalatıyorlar. Ve bir gün sonra artık Çin'deki firma yetkilileri sizi havaalanına götürüyor ve artık Kuzey Kore uçağına bindiğiniz an tamamen onların kontrolü altındasınız. Hatta bir briefing sırasında bir görevli şey demişti. Yani Kuzey Kore'de yaşayabileceğiniz en büyük özgürlük ben vejeteryanım demektir. Onun dışında tamamen kontrol altındasınız. Bu şekilde gidiliyor. İşte görevliler sizi otele götürüyorlar. Birkaç yabancılar için otel var. Böyle büyük, yüksek oteller. İşte sabah sizi alırlar otobüsle. İstedikleri yerlere götürürler. Şehrin belli başlı yerleri, başkent Pyongyang ve diğer şehirlerde. Sonra da akşam işte saat kaçta program biterse otelinize getirilirsiniz ve otelden çıkmak kesinlikle yasaktır. Yani bunu çok kişi yapmak istedi. Mümkün değil maalesef. Zaten asker bekliyor kapıda. Dikkat çekici şey bir defa tabii ülkede özel sektör, şirket diye bir şey olmadığı için yani banka yok, bir şey yok. Tabela diye bir şey yok. Sadece propaganda posterleri var. İşte ABD, Güney Kore ve Japonya karşıtı olmak üzere işte askerli, çiftçili, köylülü, memurlu, bilim insanlı falan posterler, propaganda posterleri vardır. Ve kalabalıklara pek rastlanmıyor. Yani mesela bir park görüyorsunuz böyle yüzlerce metrekare bir park. Ya boş ya da 3 kişi var uzak bir köşede.